Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geldik. Mod nasıl yapılır? İkinci bölüme geldik. 5 like atmışsınız arkadaşlar. Bu arada bunu birinci bölümde aynı gün çekiyor. 5 like attığınızda bu video yüklenecek. Siz 5 like attığınız zaman o zaman yüklenecek bu video. Şu an ben bunu yüklediysem 5 like atılmıştır arkadaşlar. Artıya geliyorsunuz. Ve buradan eşyaya geliyorsunuz. Bugün arkadaşlar maden nasıl yapılır onu göstereceğim. Ingot maden. Adını ne koyacağım ben? Madenimizin. Çınaryum olsun. Çınaryum. Çınaryum. Yeni bir eşya oluştur. Görünüşü Çınaryum olacak. Görünüşü oluştur var. Görünüşü içeri aktar var. Buradan indirdiğiniz bir görünüşü içeri aktarıyorsunuz tıklayarak. Görünüşü oluşturda buradan renk var. Katman yok var. Şablon var. Şeffaflık var. Katman yok. Buradan da şeyini kare boy genişliğini yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Oluştur diyelim. Katman yok. Bu şekilde. Yazı yap, bir şey yazamıyorsunuz arkadaşlar. Katman yok. Daha sonra bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Katman yok da. Katman şey yapmanız lazım. Şablonda da buradan bir şey seçiyorsunuz. Oluştur diyorsunuz ve bunun üstünden yapıyorsunuz. Arkadaşlar. Ve renk de şu şekilde ana renk diyorsunuz. Buradan ana rengi ayarlıyorsunuz. Ben yeşil yapacağım. Oluştur diyorsunuz ve arka plan full renk oluyor. Yeşil oldu şu an böyle yaptığımız için. Burada bu şekilde. Buradan arkadaşlar görünüş oluşturdan şeffaflık derseniz hiçbir şey olmaz ama yazı yazabilirsiniz. Bu şekilde. Buradan mesela şöyle bir şey yaptım ben. Buradan bunu seçiyorum renklendire. Tıklıyor. Buradan böyle tonunu ayarlıyor. Renklendir. Bu şekilde butonda bir renklendirme yaptı arkadaşlar. Şuradan geri arıyor. Buradan da geri getiriyor. Buradan da geri arıyor. Buradan yineliyorum. Buradan geri arıyor. Buradan çizim var. Burada çubuk var böyle. Burada ne var? Kare. Değiştirebilirsiniz. Bu neymiş? İçi boş kare.
Yuvarlak nasıl olacak onu bu şekilde yuvarlak. Arkadaşlar daha sonra bir de yüzük var bunda. Renkte yüzük demek bu şekilde. Pürüzsüz köşe var. Pürüzsüz köşede bu şekilde oluyor. Bunu kapatacağım. Her buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan pürüzsüz köşe yapabiliyorsunuz. Buradan noktalar bağla var. Şöyle kapatırsanız bu şekilde. Bağlayı açarsanız bu şekilde. Kapatırsanız bu şekilde. Bağlanmıyor, böyle normal gidiyor arkadaşlar. Bağlayı açarsanız şu şekilde bağlanıyor. Neyse. Şurayı şöyle yapayım. Sonra bu ne? Damga. Ana dokuyu seçiyorsunuz. Böyle üstüne getiriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan doygunluk, yükseklik falan filan. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle getiriyor. Şöyle şey yapayım. Damgayı şöyle olsun gitsin, tamam. Damga gitti. Bu da arkadaşlar şu şekilde. Her tarafı böyle oluyor. Her taraf boyuyor. Buradan da eşiki ayarlıyorsunuz. Daha sonra bu da arkadaşlar şu şekilde. Mesela şöyle buna getiriyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Beyaz ya, buna basınca siyah oluyor. Şöyle geri alalım. Daha sonra silgi var. Bu da şu şekilde normal siliyor. Ne de göstereceğim. Şöyle siliyorsunuz. Daha sonra mesela böyle bir şey yaptım. Buna geliyor. Doygunluğu azaltı. Böyle doygunluğu şöyle aşağı indiriyor. Doygunluk. Veya şey yapalım, yukarı çıkarır. Bu şekilde bu da. İşte şu şekilde gürültü aracı. Böyle bu renk toyu var. Renk tonu varsa yani. Maksimum satürasyon varsa varyasyonu, renk tonu varyasyonu. Böyle versiyonumu dedim. Versiyon da demiş olabilirim. Maksimum değer varyasyonu. Rastgele tohum deyince böyle bir şey oluyor. Dünya tohumu bu da. Şu şekilde. Buradan da arttırabilirsiniz. Böyle buradan da yazabilirsiniz. Şuradan da arttırabilirsiniz. Uygula deyin ve bu şekilde bir şey oldu arkadaşlar.
Evet, burayı tanıttım arkadaşlar. Buraya basınca da böyle renkleri arıyorsunuz. Buradan kendi renginizi. Buradan da, buradan da, buradan da. Sadece farklı şeyler var bu seçeneklerde. Buradan bir renk alalım. Mesela hangisi olsun? Çınaryum yapacağız. Yeşil olsun. Veya şuradan şablondan oluşturdan da random var. Yani rastgele bir şey veriyor. Sword'dan kılıç veriyor. Pickaxe'den böyle şey veriyor. Adı neydi? Kazma. Daha sonra X'ten balta. Shovel'dan kürek. Hoe'dan çapa. Shears'tan makas. Müzik diskten müzik disk. Buradan siz de ayarlayabiliyorsunuz. Rengini, görünüşünü falan. Böyle. Buraları. Neyse. Şöyle. Burada daha sonra bu var. Yani şey potion. Bu da fırlatılabilir potion. Bu da şey sınırsız potion mıydı? Neydi adı? Bu da ore. Bu da blok. Bu da gem. Ingot yani. Maden. Daha başka bir şey, bir dye var. Boya yani. Bu şekilde. Bize gem lazım. Şöyle rastgele yapalım. Deminki güzeldi ama geri alma yok. Şöyle şey yapalım. Bunu değiştirelim, bunun rengini. Böyle olsun. Tamam, oldu. Oluştur. Tamam. Kaydedelim. Arkadaşlar şunu da, bunu da silelim. Yes. Şuradan silebiliyorsunuz arkadaşlar. Silelim. Yes. Tamam. Buradan ekliyorsunuz. Katman ekliyorsunuz. Şuradan katman siliyorsunuz. Buradan ne diyor? Katmanı kopyalıyorsunuz. Dur. Buradan ne oluyor? Zamanında aşağı ilerlet var. Yukarı ilerlet var. Buradan aşağı yukarı götürüyorsunuz. Görünürlüğü açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da yeni isim koyuyorsunuz katmana. Buradan siliyorsunuz zaten. Yes. Katmanı da ekleyebiliyorsunuz. Şeffaflık var. Offset X, Offset Y var.
Buradan yükseklik, genişlik var. Şeffaflık var. Aynı şekilde şeyde. Katman ismi var. Şöyle şey yapalım. Dokuyu kaydede basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bitmiyor. Buraya dokunun adını girin. Cinaryum. Ve şuradan da blok var, eşya var, varlık var, efekt var, parçacık var, ekran var, diğer var. Hangisi ise onu kaydedeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben eşya olarak kaydedeceğim. Dokuyu kaydet. Tamam. Şuraya tıklıyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Normal var, tool var. Normalde tutun. Evet arkadaşlar. Buraya açıklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamayı şöyle yaparım. Çınaryum madeni Çınaryum eşyalarının yapımı için kullanılabilir. İçin kullanılır olsun. Evet arkadaşlar, açıklamayı yaptıktan sonra detaylara geliyoruz. Buradan adını oyundaki gözükecek adıyla aynı yapıyor. Buradan adını oyundaki gözükecek adını yapıyoruz. Çınaryum olsun. Buradan yaratıcı envanteri sekmesi var. No tab inventory. Bundan arkadaşlar sadece komutlar alınıyor. Bunlardan birini seçerseniz oraya gidiyor. Ben eğitime şey yapacağım. Daha sonra burada bir şey yok. Buraya yemeklerle alakalı. Daha da başka bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. O da elementi. Kaydet. Ve bitti arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı eğitim. Arkadaşlar Çınaryum'u yaptık. Bu arada eğitim şeyini Çınaryum'u yapalım. Evet. Bitti arkadaşlar bugünlük eğitimimiz. Like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar. Videonun bu serinin devamı için de 5 like atın. Ve bay bay.